Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Güneş. Bugün karşınızda Revell'in Focke-Wulf Ta 152 modelinin, 152H modelinin bu uçağın biraz hikayesine gelelim. Aslında dönemi için önemli bir uçak yapmışlar ama işte tam bir what if senaryosu, keşke senaryosu Almanlar için. 1944 Ekim artık savaşın iyi gitmediği dönemler Almanya için ve onlar bu uçağın yapılabilmesi için firmaya ve Kurt Tank'e baskıda bulunuyorlar. Diyorlar ki bu uçağı bir an önce yetiştir, buna ihtiyacımız var. Uçağın teknik özelliklerine gelirsek, uçak gerçekte 14 metre civarında bir kanat açıklığına sahip ve döneminin çok hızlı uçaklarından biri. Yüksek irtifada 750 kilometreyi bulan bir hıza ulaşıyor. Bir defans uçağı, interceptor bir uçak. Yani ne demek defans, savunma uçağı ne demek? Size saldıran bombardıman uçaklarını karşıladığınız, onları püskürttüğünüz uçak. Uçağın 3 tane silahı var. Burada bir top ve şurada kanada bağlı büyük bir top görüyorsunuz. Bu da 30 milimetrelik bir motor kanone. Beni buraya kadar dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki